Zulümle geçemez gemi denizi. Batırmazsak bize yazıklar olsun. Dağa taşa bu soysuz şerefsizleri yatırmazsak bize yazıklar olsun. Zaman gebe, saat o yüzden sancır. Bu imanı zapt edemez bu zincir. Her bölücünün ocağında bir incir, bitirmezsek bize yazıklar olsun. Özel tim der ki unutmayın bunları. Unutmayın yaktığınız canları. Fitil fitil burnumuzdan bunları getirmezsek bize yazıklar olsun. Ya Rabbi, dileğimiz geç veya erken. Söz verdik onlara nöbet alırken. Dava arkadaşlarımız şehit olurken, yatakta yorganda çıkacak can verme bizlere.
Atıldı dağlardan zafer okları. Güldü ileri antlar Bismillah. Ey cengin talihi bize yol veriyor. Bekliyor gözler zafer. Ey cengin talihi bize yol veriyor. Bekliyor bizleri. Bismillah. Ey cengin talihi bize yol veriyor. Bismillah. Bismillah.